Selamlar, selamlar, selamlar herkese. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Crew ikide nasıl hızlı takipçi kazanabilirim, nasıl hızlı takipçi kasabiliriz bunu göstereceğim kısaca. Merak eden dostlarımız için. Ne yapacağız? Monster Truck aracına ihtiyacımız var bir tane arkadaşlar. Monster Truck. Şöyle göstereyim. Bir tane Monster Truck aracımızı alıyoruz. Geliştiriyoruz güzelce. Hatta daha bu düşük seviye, ona rağmen güzel kazanıyorum yani. Şöyle pistimizin olduğu yerde göstereyim. Las Vegas'ın biraz üstünde. Buraya hani etkinlikler, aktiviteler kısmından da ulaşabilirsiniz. Death Valley'de Paradise Arena diye geçiyor. Tabii ki haritanın başka bölgelerine de bu tarz böyle arenalar, pistler var. Ben şu an burada yaptığım için merak eden dostlarımız için, merak eden dostlarımız için göstermiş olayım. Şöyle arkadaşlar, hem eğleniyoruz hem de seri seri takipçi, seviye kazanmış, kasmış oluyoruz. Haydi başlayalım. Elbette ki dile getirmekte de şöyle devam etmeden önce kısa bir bölüyorum. Icon points'lerimizden ben de mesela bu kadar vardı. Böyle dağıttım ama akrobatik eventlere olabildiğince puanları veriyoruz. Monster Truck. Evet. Graceful. Aynen. E, driftlere de verebilirsiniz çünkü bu hareketleri şeyleri yaparken drift falan da atıyorsunuz. Bunlardan da ekstra puanlar kazanabiliyorsunuz. Puanlarımızı böyle güzel güzel dağıtacağız. Ne kadar çok verirseniz, ne kadar son seviyeye getirirseniz o kadar hızlı puan kazanırsınız. Yani oynaması bu şekilde hem keyifli hem de takipçi kazanıyorsunuz. Gayet güzel yani. Çayınızı kahvenizi alın yanınıza. Arkadaşlarınızla dilerseniz sohbet edin. Sohbet ede ede, keyifli muhabbet ede ede. Şöyle biraz çılgınlıklar yapacağım. Biraz hızlanmam lazım. İnin tamam in. <laughs> Yapamadık. Şöyle. Böyle sağa sola giderek de yapabilirsiniz. Biraz hız kazanmam lazım. Biraz hızlanalım.
Böyle akrobatik hareketler yapıyorsunuz. Dilediğiniz gibi eğleniyorsunuz. Aynı zamanda takipçi kazanıyorsunuz. Oyunda seviye rahat rahat atlıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi aşağıdan kontrol edebilirsiniz. Takipçi barını gayet seri bir şekilde maksimum seviyeye geliyorlar. Dilerseniz şu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle çapraz çapraz hızlanarak. Oo, arenadan çıktık. Olay bu yani. Gerisi size kalmış. <laughs> Bu şekilde gayet seri takipçi kazanabiliyorsunuz. Böyle biraz çılgınlıklar yapalım ama çarpacağım. Evet. Orayı bir iyi ayarlamak gerekiyor. Böyle köşelere çarpabiliyorsunuz tabii. Eliniz alıştıkça daha rahat hareket edebiliyorsunuz. Yine çarptık. <laughs> Biraz fail durumları oldu tabii. Biraz fail durumları oldu. Gerisi dediğim gibi sizin marifetli ellerinize kalmış dostlarım. Evet, olay bu şekilde. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım faydalı olmuşumdur size. Umarım işinize yaramıştır. Farklı videolarda, farklı oyunlarda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın efendim. Hoşça kalın.